Merhaba arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde hız konusuyla alakalı soru çözümlerimize başlıyoruz. Evet, birinci soruda kimyasal tepkimelerde hız konusu ile alakalı ortalama harcanma hızı ile alakalı bir sorumuz var. Gördüğünüz gibi burada klor gazının ortalama harcanma hızını size 0,12 mol bölü litre saniye olarak vermiş. Değerli arkadaşlar, aynı koşullarda COCl gazının ortalama oluşma hızını. Bakın, molarite demek zaten mol bölü litre demektir. Yani mol bölü litre saniye. Size bir soruda herhangi bir gazın hızını vermişse siz ne yapabilirdiniz? Katsayılarla orantılı demiştik. Bakın, bu adamın hızına V derseniz bu adamın hızına da 2V dersiniz. Yani bu adamınki 0,12 ise bununki ise 0,24 olduğunu söyleyebiliriz. İkinci sorudayız. Tepkimesine göre aynı koşullarda reaktiflerin ve ürünlerin hızları ile ilgili. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki tepkimeye girenlere biz reaktifler diyoruz. Bunlara da ne diyoruz? Ürünler olduğunu söylüyoruz. Peki bu adamın hızına biz V dersek bu adamın hızına 2V, bu adamın hızına ise 3V olarak ifade edilebilir. Y gazının ortalama harcanma hızı X gazının ortalama harcanma hızının 2 katıdır. Bunu buradan görebiliyoruz. Z gazının ortalama oluşma hızı X gazının ortalama harcanma hızının 3 katıdır. Bu da 1'e 3 olduğunu görüyoruz. Y gazının ortalama harcanma hızı Z gazının ortalama harcanma hızının 3'te 2'sidir. Gördüğünüz gibi 3'te 2'si olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ve cevabımız 1, 2 ve 3 olduğunu görüyoruz. Bir diğer sorudayız. Tepkimesine göre sabit sıcaklıkta 1,8 mol oksijen gazınızın 20 dakikada harcandığı belirleniyor. Buna göre karbondioksit gazının ortalama oluşma hızını mol bölü saniye. Değerli arkadaşlar, şimdi eğer bu adam 1,8 mol harcanıyorsa, şimdi 3'e 1,8 ise 2'ye 6 katı olduğuna göre demek ki burası da 1,2 moldür değerli arkadaşlar. Ve size karbondioksit gazının mol bölü saniye olarak ifade ediyor. Değerli arkadaşlar, elimizde 20 dakika var. Dikkat edelim. O zaman başlayalım. RCO2 gazının oluşması 1,2 mol olduğunu, 20 dakikayı ben biliyorsunuz ki 1 dakika 60 saniye ise 20 dakikanızı 60 ile çarpacaksınız arkadaşlar. O da buradan 1200 yapar. O zaman 1200 yazdım değerli arkadaşlar. Tekrar yapalım.
Karbondioksit 12 çarpı 10 üzeri eksi 1 bölü 12 çarpı 10 üzeri arkadaşlar 2 yazdım buraya. Buradan 12'ler birbirini götürür. Değerli arkadaşlar şunu yukarı götürürseniz buradan da 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 olarak da bulmuş oluruz değerli arkadaşlar. Bir diğer sorumuza devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi burada 20 saniyelik bir zaman diliminiz var arkadaşlar. Bu 20 saniyelik bir zaman aralığında Al artı 3 iyonu derişimi 1.2 molardan 1.8 molara çıkmaktadır. Arkadaşlar bizim için önemli olan burada bu zaman diliminde harcanan miktardır. Gördüğünüz gibi 0.6 molarınız değişiyor. Peki bu zaman diliminde burası 0.6 molar değişiyorsa 2'ye 0.6 ise 3'e 0.9, 2'ye 0.6, burası da 0.6, burası da 0.9 olacaktır. Bize diyor ki aynı zaman aralığında Zn artı 2'nin ortalama harcanma hızını mol bölü litre saniye. Arkadaşlar artık mol bölü litrenin molarite olduğunu unutmayalım. Zaten burada gördüğünüz gibi 0.9 R Zn artı 2 eşittir. 0.9'u sadece ne yapacağız arkadaşlar? 20'ye böleceksiniz. Buradan 9 çarpı 10 üzeri eksi 1 bölü 2 çarpı 10 üzeri 1 yazalım. Bu ikisini sadeleştirirsek arkadaşlar 4,5 çarpı 1 de yukarı giderse 10 üzeri eksi 2 olarak bulmuş oluruz. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Arkadaşlar NO2'nin ortalama oluşma hızına buraya TH1 demiş. N2O'nun ortalama harcanma hızı şurası değerli arkadaşlar TH2. Oksijenin ortalama harcanma hızı şurası da TH3 değerli arkadaşlar. Bize ilişkiyi soruyor. Şimdi değerli arkadaşlar ben bu adama 2V dersem bu adama 3V derim. Bu adama ise 4V derim. Doğru mudur? Evet arkadaşlar devam edelim. Peki biz bu adamları nerede buluşturabiliriz? Gördüğünüz gibi TH1 4V olacak. Yani bu adamların hepsini 2, 3 ve 4'ü 12'de buluşturabiliriz. 12'de buluşturacaksak o zaman TH1'in 4V olması için 3 ile çarpılacaktır. O zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bakın burada 3 ile çarptık. O zaman mesela burası 4V'dir. TH2'yi biz arkadaşlar 6 ile çarpmamız lazım. Bu da olmadı. O zaman şunu yapalım. 4V burası, 2V burası, 3V de burası oldu. Evet, bunu yukarı doğru çıkardığımızda gördüğünüz gibi cevabınızın Ceyhan olduğunu söyleyebilirsiniz.
Bir sonraki sorumuz tepkimesine göre 30 saniyede normal koşullarda 4,48 litre hidrojen gazı harcanıyormuş arkadaşlar. Bize bu adamı şunu soruyor. Burayı da mol bölü dakika. Biliyoruz ki 1 mol normal koşullarda 22,4 ise 4,48 değerli arkadaşlar 0,2 mol olarak bulursunuz. Siz bu adamı 0,2 mol bulursanız o zaman bu adam da aynı süre zarfında 0,1 moldür. Bana bu adamın mol bölü dakika olarak istiyor. Yapmanız gereken C2H2'yi bulalım. 0,1 yani 1 çarpı 10 üzeri eksi 1'i değerli arkadaşlar 30 saniye demiş ama dakika istiyor. Biliyoruz ki 1 dakika 60 saniye ise 30 saniye 0,5 dakika olacaktır arkadaşlar. Buradan da yaparsak R, C2, H2 arkadaşlar 0,5'te 1 bölü 2 demektir. 1 bölü 2 ters çevirirse 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 olarak cevabı bulmuş olursunuz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada bir sorumuz var. Tepkime hızlarının ölçülmesiyle alakalı. Tepkimesi sabit hacimli bir kapta sabit sıcaklıkta gerçekleşmektedir. Verilen hız takibi yöntemlerden hangilerinin kullanılması uygundur? Arkadaşlar bir kere renksiz, renksiz ve kahverengi bir renginiz oluşuyorsa bir kere burada bir renk değişimine bakabilirsiniz. Sabit hacimli bir kap diyorsa değerli arkadaşlar neye bakabilirsiniz? Basınca. Bakın arkadaşlar burada 3 mol gazınız varken burada 2 mol gazınız var. Ve ne yaparsınız? Bir kere burada 3 molden 2 mole yani 3P'den 2P'ye geçiş var. Basınç artışı değil, basınç azalısı olması gerekiyordu. Elektriksel iletkenlik arkadaşlar bir kere iyon olması gerekir. Zaten burada iyonunuz yok. Buradaki cevabınızın Adana olması gerekiyor. Bir diğer sorumuza bakalım. Hangisi yanlış verilmiştir diyor arkadaşlar size. Belirlenemez. Gördüğünüz gibi renksiz, kahverengi ve renksiz. Burada bir renk değişmesi var. Yani kahverengi iken renksiz olmuş bir renk açılması var. İletkenlik azalışına bakalım. Arkadaşlar bir şey sudaysa gördüğünüz gibi aslında burada hem burada hem de burada iyonunuz var. Gördüğünüz gibi burada da iyonlarınız varken burada ise tepkimenin sonunda bir katı maddeniz oluşmuş. Yani aslında burada 1 mol iyon bundan var. 2 mol de bundan, toplam 3 mol iyon burası vardı. Buradan da dikkat ederseniz buradan da 1 iyon bu, 1 iyon da buradan, 2 mol de buradan var. Toplam 5 mol iyonunuz varken burada ise bir tane bu, bir tane bu, 2 mol iyonunuz kaldı. Yani aslında iletkenliğiniz ne oldu? Azaldı değerli arkadaşlar. Şimdi hacim sabitken basınca bakacaktık. Burada 1 molünüz varken burada 2 molünüz var. Yani burası P iken burası 2P. Yani basıncınız arttı. Bu da doğru.
Katı kütlesindeki artış değerli arkadaşlar bakıyorsunuz. Bakın burada hiç katı yokken burada katı oluşuyor. O zaman bu da doğrudur. Basınç sabitken hacme bakmamız lazım. Görüyorum burada 3 molüm var. Burada da 3 molüm var. Burada 3V iken 3V, yani burada hacim artışı olmadığını söyleyebilirsiniz. Bir diğer soruya bakalım arkadaşlar. Hangisiyle ölçülemez? Bakın pH diyorsa hidrojen iyonuna bakarım. Evet, burada H iyonu varken bu tarafta H iyonu yok. Bu olabilir. Peki basınç dediği zaman neye bakmam lazım değerli arkadaşlar? Gaz. Şimdi bakın bu tarafta hiç gaz yok. Ama burada ne var? Gördüğünüz gibi gaz oluşmuşsa basınca bakabilirsiniz. İletkenliğine bakarız. 6 mol iyonunuz varken burada 6 mol iyon var. Burada ise arkadaşlar 2 mol iyonunuz var. O zaman bu da olabilir. Isı, çünkü burada sol tarafta ısı yokken sağ tarafta ısınız var. Ama renk değişiminiz burada söylenemez değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hangisi olabilir değerli arkadaşlar? Bir kere diyor ki bizde hacim artışı, basınç artışı, iletkenlik azalışı. Öncelikle iyona bakın. Değerli arkadaşlar, bakın burada 2 mol iyonunuz varken 1 mol iyonunuz, bu olabilir. Burada hiç iyonunuz yokken burada iyonunuz var, bunu elediniz. Burada hiç iyon yok, eledik. Burada iyonumuz yok. Değerli arkadaşlar bakıyorum burada 3 mol iyonum var. Burada ise 2 mol iyonum var. A ve E şıkkı üzerinden gidebiliriz. Evet arkadaşlar, A ve E şıkları arasında kaldık. Şimdi bize diyor ki sabit basınçta hacime bakmanız lazım. Sabit hacimde basınca bakmanız lazım. Mutlaka gaza bakmam lazım değerli arkadaşlar. Yani gaz olması gerekir. Bir kere A şıkkında hiçbir şekilde gaz olmadığı için bunu eliyorsunuz. Bakın burada 2 mol iyonunuz vardı. 1 mol iyonunuz oldu. Burada bir kere iletkenlik. Sol tarafta hiç gaz yokken burada 1 mol gazınız var. Yani burada hacime ve basınçtan bahsedebilirsiniz. Bir diğer sorudan devam ediyorum sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada şekil 1 ve 2 numaralı sürtünmesi ideal pistonlu kaplarda aynı ortamda belirtilen tepkimeler sabit sıcaklıkta gerçekleşiyormuş. Bu tepkimelerde hız takibiyle alakalı neler yapabilirsiniz? 1 numaralı kapta gaz öz kütlesindeki azalış, 2 numaralı kaptaki gazın öz kütlesindeki artışla hız takip edilebilir. Sevgili arkadaşlar, şimdi öncelikle buraya bakalım. Şimdi öz kütle diyorsa bir kere öz kütle neye bağlı? D eşittir M bölü V. Kaplar sabit olduğu için kütleler değişmez. Kütleler değişmediği için Evet, gazın öz kütlesindeki gördüğünüz gibi kabın kütlesi değişmezken arkadaşlar hacim artacağı için gördüğünüz gibi burada 2 molünüz varken 4 molünüz olacaktır. Yani 2V iken 4V'lik bir artışınız. Hacim arttığı için öz kütleniz azalacaktır. İkinci kaptaki ise gazın öz kütlesindeki artış. Bakın arkadaşlar burada ise D eşittir M bölü V. Şimdi ilk başta katınız ve oksijen gazınız varken şimdi burada ise gazın öz kütlesinde oksijen gazı CO2 gazına dönüşüyor. Hacminizde bir değişim yokken katı yani gaz kütlesinde bir artış olacağı için gazın kütlesi arttığı için de öz kütlesi artacaktır. O zaman bunu söyleyebilirsiniz. Her iki kapta da hacim değişimi arkadaşlar burada hacim değişimi varken burada V iken yine V olacaktır. Onun için bu bizim için yanlış olacak. Pistonlar sabitlenirse 1 numaralı kapta basınç artışı. Çünkü 2P iken 4P olur değerli arkadaşlar. Eğer siz bu pistonu sabitlerseniz 2 numaralı kapta basınç değişimi ile hız takip edilemez. Çünkü V iken P ise yine P olacaktır. Bu bizim için doğru olacak. Yani buradaki hatalı olan yalnız 2 olacaktır sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, çarpışma teorisinden devam ediyoruz. Yukarıda etkin çarpışma kavramı ile ilgili oluşturulmuş kavram haritasında kaç numaralı bilgi hatalıdır? Arkadaşlar etkin çarpışma olabilmesi için, çarpışmanın etkin olabilmesi için tanecikler yeterli kinetik enerjiye sahip olması gerekir. Etkin bir çarpışmada tanecikler uygun doğrultu ve geometri çarpışmaları gerekir. Aktifleşme enerjisi etkin çarpışma sayısını değiştirir. Aktifleşme enerjisi değerli arkadaşlar hatırlarsanız hemen yandaki örnek gösteriyorum size. Aktifleşme enerjiniz azaldıkça daha fazla taneciğin bu tarafa geçeceğini yani tepkimenin hızlandığını söyleyebilirsiniz. O zaman bu da bizim için doğrudur. Ürüne dönüşebilecek çarpışmalardır. Etkin çarpışmanın manası zaten ürün oluşturabilmektir. Bakalım dördüncü şıkka, etkin çarpışma için gereken minimum enerjiye aktifleşmiş kompleks değil, aktivasyon enerjisi denir değerli arkadaşlar. Aktivasyon enerjisi denir. Yani şunu demek istiyor değerli arkadaşlar. Yan tarafa bakarsanız yani bize aslında şu mesafeyi soruyor sevgili arkadaşlar. O zaman buradaki hatalı olan Bursa şıkkı olacaktır. Bir diğer soruya bakıyoruz. İleri aktivasyon enerjisi. Arkadaşlar ileri aktivasyon enerjisini şöyle göstermek istiyorum size. Örnek veriyorum. Yani aslında ileri aktivasyon enerjisi işte burasıdır. Başlangıcı ve tepe noktasının arasındaki mesafedir. Etkin bir çarpışmada tepkimeye giren taneciklerin sahip olması gereken minimum enerjidir. İşte bu bir doğru ifadedir. Değerliği, daha doğrusu değeri negatif olamaz. Bunlar pozitif bir sayıdır. Her zaman üstten alttakini çıkarıyorsunuz.
Aktifleşmiş kompleksin enerjisinden girenlerin potansiyel enerjilerinin toplamını çıkararak hesaplıyorsunuz. Yani tepe noktası ile girdiği nokta arasındaki mesafeyi alırsanız cevabı da bulmuş olursunuz. Üçüncü sorudan devam ediyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bazı görseller var. Bazı tepkimelerin çarpışmalarını gösteriyor size. Çarpışmalar sonucunda ürün oluşması beklenmez. Arkadaşlar bir kere uygun doğrultu ve geometride çarpışmaları gerekir. Gördüğünüz gibi bakın burada hidrojen ve florürün sadece bu iki kısmı çarpıştığı için burada bir etkin çarpışma olamaz. İkincisine bakarsanız yine burada klor ile hidrojenin bir kısmı çarpışıp diğerleri dışarıda kaldığı için olmayacaktır. Ama gördüğünüz gibi uygun doğrultuda ve bunların bütün noktalardan temas etmesiyle hidrojen bromür dediğimiz iki tane hidrojen bromür oluşur. Yani 3 olur ama 1 ve 2 uygun bir çarpışma değildir sevgili arkadaşlar. Dördüncü sorudan devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi burada bize potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği verilmiş. İleri aktivasyon enerjisi geri aktivasyon enerjisinden küçüktür. Arkadaşlar bulalım buradan. 37, 73 çıkarırsanız değerli arkadaşlar ne olacaktır buradan? 36'yı bulmuş olursunuz. Peki arkadaşlar 23 ve 73 buradaki geri aktivasyon enerjinizi de buradan 50 bulmuş olursunuz. Gördüğünüz gibi EAI geri aktivasyon enerjisinden küçüktür. Doğrudur. Aynı koşullardaki ileri yöndeki hız geri yöndeki hızdan büyüktür. Arkadaşlar ne dedik biz? Aktivasyon enerjisi ne kadar küçükse tepkime o kadar hızlıdır. Bakın ileri yön burasıdır. Geri yön de burasıdır. Siz şu tepeyi aşmanız için gerekli olan enerjiniz 36 iken siz geriden burayı aşabilmeniz için gerekli olan enerjiniz de 50'dir. Yani sizin aktivasyon enerjiniz ne kadar küçükse tepkimeniz o kadar hızlıdır diyebilirsiniz. Aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi 73'tür. Aktifleşmiş kompleks işte tam bu tepe noktasıdır değerli arkadaşlar. Ve bu da 73 olduğunu görüyoruz. Cevabımızın 1, 2, 3 olması gerekir. Beşinci sorudan devam ediyorum sevgili arkadaşlar. Gördüğümüz gibi iki tane grafiğimiz var burada. Bakalım bize hangileri diyor? Birinci tepkimenin aktivasyon enerjisi dediğimiz mesafe tam burası. Buradan 100 olarak gördük. İkinci tepkimenin aktivasyon enerjisini de şuradaki mesafeyi alırsanız 60 olarak bulursunuz. Birinci tepkimede ileri aktivasyon enerjisi geri aktivasyon enerjisinden büyüktür. Burası arkadaşlar ileri aktivasyon enerjimiz 100 iken geri aktivasyon enerjimiz 70 olduğunu buluruz. Bu da bizim için doğru bir ifadedir.
Aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi daha büyük olan tepkime diğerine göre daha yavaştır. Arkadaşlar bakın bu adamın aktifleşmiş kompleksi 170'tir. Bu adamınki ise 130'dur. Bakın bu adamın aktifleşme enerjisinin, ya daha doğrusu aktifleşmiş kompleksinin büyük olması tepkimenin yavaş olduğu anlamına gelmez. Bakın bunun ileri aktivasyon enerjisi 60 iken bununki 100. Yani bu tepkime bu tepkimeden daha hızlıdır. İkinci tepkime birinci tepkimeden daha hızlıdır. Yani demiş ki burada aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi daha büyük olan tepkime diğerine göre daha yavaştır ifadesi yanlıştır sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, başka bir sorudan devam ediyoruz. Tek basamakta gerçekleşen bir tepkimeniz var. Şimdi tepkime hızımızı yazmış değerli arkadaşlar. Tepkime derecesini söylemiş. Bir kere biliyorsunuz ki tepkime hızı nasıl yazılır arkadaşlar? Biliyorsunuz ki bir kere tepkime hız denklemi girenlere göre yazılır. Ve girenlerdeki gazlar ve sulu çözeltiler yazılırken katı ve sıvılar tepkime denkleminde yazılmaz. Gördüğünüz gibi x2'nin karesi y katı olduğu için yazılmadı. X, Y2'de yazdık. Tepkime derecesi dediğimiz zaman hız denklemindeki bu adamların üzerindeki katsayıları topluyoruz ve bu şekilde ifade ediyoruz. Hız denklemi tepkimeye giren maddelerin derişimleri cinsinden yazılır. Çok önemli, köşeli parantezler bize derişim olarak ifade edilir. Yani aslında biz buradan molariteyi anlıyoruz. Bu doğru. Hız denkleminde katı haldeki maddeler yer almaz. Evet, gördük, burada Y yazmadık. Tepkime hızı x2'ye göre ikinci dereceden, xy2'ye göre de birinci dereceden olduğunu görebiliyoruz. Sevgili arkadaşlar, gaz fazında gerçekleşen ve mekanizmalı dediği zaman yani biz basamaklı olduğunu söylüyoruz. Peki değerli arkadaşlar, buradaki birinci ikinci basamağın yavaş ya da hızlı olduğunu bize belirtmemiş. Ama acaba bize bir bilgi vermiş mi? Tepkimeye sabit sıcaklıkta uygun katalizör eklenince birinci basamağın aktivasyon enerjisini düşünür. Arkadaşlar biz katalizörün ne anlama geldiğini biliyoruz. Tepkimeyi ne yapar? Hızlandırır. Peki biz hangi basamağı hızlandıracağız? O zaman yavaş basamağı. Birinci basamağı uyguladığına göre sizin birinci basamağınız yavaş, o zaman ikinci basamağınız da hızlıdır. Biliyorsunuz ki basamaklı tepkimelerde hız denklemi yavaş basamağa göre yazılır sevgili arkadaşlar. O zaman başlayalım. Tepkimenin hız bağıntısını kime göre yazacağız? Birinci basamağı, çünkü o yavaş. Evet, gaz fazında gerçekleştiğini söylüyor. X çarpı Y'nin karesi bir doğrudur. Net tepkimeyi toplarsak sevgili arkadaşlar alt alta topluyoruz. T'ler birbirini götürür.
X buradan gelecektir. 4 tane Y, 2 tane Z ve 1 tane M olacaktır. O zaman bu da doğrudur. T ara ürün olup net tepkime denkleminde bulunmaz. Bu da doğrudur. Bir tepkimede oluşup, yani daha doğrusu şöyle ifade edelim. Bir basamakta oluşup diğer basamakta tükenen maddeye biz ara ürün diyoruz. Evet, gördüğümüz gibi cevabımızın buradan Edirne olması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bir diğer soruya bakalım. Değerli arkadaşlar, tepkimeniz tam 3 basamakta gerçekleştiğini söylüyor size. Ve aktifleşme enerjisi en düşük basamak birinci basamaksa o zaman en hızlı basamağınız birinci basamak olacaktır. En yavaş basamak da ikinci basamaktır arkadaşlar. Bunu da ifade ediyor. Birinci basamak egzotermik, diğer basamaklarda endotermik olması gerekir. Bakın değerli arkadaşlar, öncelikle birinci basamağımız gördüğünüz gibi başladığının altında bittiğine göre egzotermik, diğerleri endotermik. Bu egzotermik, bunlar da endotermik sevgili arkadaşlar. Bir diğer yerine bakalım. Bakın birinci tepkimi endotermik eledik. Başladığının üstünde bittiği için. Bunu da eledik. Sevgili arkadaşlar, bu adam egzotermik ama diğerleri de egzotermik. O zaman bunu da eledik. O zaman gördüğümüz gibi burada iki tane şık arasında kaldık. Şimdi sevgili arkadaşlar, diyor ki bize bir kere bu basamakların endotermik ya da egzotermik olduğunu anladık. Başladığının altında bitenlere egzotermik, başladığının üstünde bitenlere de endotermik dedik. Şimdi sizin burada en hızlı basamağınız birinci basamak olacağına göre aktifleşme enerjisinin en küçük olması gerekir. Gördüğümüz gibi her ikisinde de birler çok benziyor birbirine. Ve burada en yavaş basamağınız da ikinci basamak olacağına göre sanki burada B şıkkındaki yükseltinin daha fazla olduğunu ve en yavaş basamak olduğunda bu olduğunu söyleyebilirsiniz. Yani 1, 2 ve 3 olduğunu söyleyebilirsiniz. Çünkü A şıkkında 2 ve 3 çok benzediği için arkadaşlar bu B şıkkında daha bariz olduğu için cevabımız Bursa olacaktır. Evet, bir soru daha devam ediyoruz. Aşağıdaki tepkime hız denklemi ve tepkime denklemi verilerden hangisi kesinlikle mekanizmalıdır? Arkadaşlar bir şey mekanizmalı diyorsa basamaklı olacaktır. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şimdi burada A şıkkından başlayalım. Şimdi x'in karesi ve y'nin kübü olsaydı bu tek basamaklı olurdu. Ama gördüğünüz gibi y'nin kübü ve x'in karesi yazmamış, x yazmış. Bakın bu olabilir. Şimdi burada y kare yazmış, x yazmamış. Çünkü mesela x buradan katı olabilirdi arkadaşlar. Bu tek basamaklı olabilirdi.
Şimdi buraya bakalım. X'in kübü Y'yi yazmış arkadaşlar. Bu o zaman tek basamaklı olabilir. Bize mekanizmalı olduğunu ispatlamaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi burada da x2 yazmış, y2 yazmamış. Çünkü mesela y2 katı olabilir. Eledik. Burada x2 yazmış. Yani x2 y'yi ve y2 yazmış. O zaman tek basamaklı olabilir. Ama bakın. Şimdi adam bunu yazıp eğer bunu hiç yazmasaydı o zaman derdi ki bu bir katıdır. Ama size bunu yazıp burada da x'in bir tanesini yazıyorsa demek ki bu adam mekanizmalı bir tepkime olduğunu söyleyebilirsiniz.